Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm fragmanını bu akşam yayınlanacaktı. Sizlerle de paylaşmıştım arkadaşlar. Yaşanan depremin ardından Star T V dahil çoğu kanal bu akşam yayınlanacak dizilerin yeni bölümünü yayınlamaktan vazgeçti. Haberlere devam edecekler arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanı bu akşam yayınlamayacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Hatay'da yaşanan depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerini iletiyorum arkadaşlar. Umarım kısa bir sürede bu deprem olaylarından canımız kurtulur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok geçmiş olsun. Deprem bölgelerine yardımla ilgili olursa yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz de tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi haberleri.